81. Sure Tekvir Suresi Bismillahirrahmanirrahim Güneş dürüldüğünde Akıl karşılaştığı gerçeklik ile kaplanıp Gücünü yitirdiğinde Yıldızlar karardığında Düşünme işlevi durup Fikirler ışık tutmaz olduğunda dağlar gürültüldüğünde organlar çalışmaz olduğunda işar en gözde develer zenginlik ve statü nesneleri başıboş bırakılıp terk edildiğinde dünya değerlerinden geçildiğinde. Vahşiler haşrolunduğunda, hayvani duygular toplanıp güçlerini kaybettiklerinde. Denizler kaynadığında, şartlanma yolda edinilmiş bilgiler açığa çıkan gerçekler karşısında tutuşup kaynadığında nefsler tezvic edildiğinde bilinçler ölümün bu tadılışıyla birlikte yeni ruh bedenleriyle eşleştirildiğinde diri diri toprağa gömülen kız çocuklara sorulduğunda hangi suçundan dolayı öldürüldü diye kaydedilmiş sayfalara açıldığında sema sökülüp giderildiğinde, bilinç muhakemesini yitirdiğinde, cahim tutuşturulup alevlendirildiğinde, pişmanlık yangını alevlendiğinde, yaptığımız yorum, ayetlerin, kişinin kıyametini sembolize etmesi yönündendir. Cennet, yaklaştırıldığında her nefs yani bilinç hazırladığı şeyi bilmiştir. Biyolojik bedenli yaşamında yaptıklarının getirisini algılamıştır. Kasem ederim el hünnes olarak. Güneşin ışığından gündüz görünmeyen yıldızlar. Hazreti Ali radıyallahu an el hünnesi şöyle tefsir eder. Bunlar gündüzün sinen, görünmeyen, geceliğin zahir olan, çıkan yıldızlardır, gezegenlerdir. El cevare, el künnese Yörüngelerinde seyrederken aynı zamanda burçların etki alanlarında dolaşanlar gezegenler. Geri döndüğünde geceye, teneffüs ettiğinde sabaha, ki muhakkak o şerefli bir Resulün sözüdür. Kuvvet sahibi bir Resulün, arş sahibinin indinde güvencede, itaat edilendir orada semada. Emindir. Sahibiniz, Hazreti Muhammed, bir cin etkisi altında olan değildir. Andolsun ki onu apaçık ufuk olarak müşahede etti. O gayb hakkında cimri değildir. Ve o recm olunmuş hakikatten uzaklaştırılmış şeytanın lafı da değildir. O halde Kur'an'ı bırakıp nereye gidiyorsunuz? O alemler insanlar için yalnızca zikirdir, hatırlatmadır. Sizden bil fiil gerçek üzere yaşamayı dileyenler için, Rabbü'l-aləmin olan Allah dilemedikçe siz diləyəməsiniz.